Artvin'in tek haber kanalı olan Artvinli T V ile karşınızdayım. Bugün genel bir elektrik kesintisinden dolayı yayınımıza geç başlamak durumunda kaldık. İlk haberimiz Artvin Ticaret Sanayi Oda Başkanı Sayın Seçkin Kurt, Artvin'de pandemi sürecinden ve normalleşme sürecinden Artvinli T V'ye konuştu.
Kasım'ın sonuydu alınan e, yüksek tedbirler noktasında ülkemizde vaka sayıların e, kırk binlerden yedi binlere kadar düştüğünü gördük. Sürecin çok uzun sürmesi sebebiyle e, ekonomiyi de normal yaşam tarzımızı da etkileyen bir durum ortaya çıktı. Ve artık gerçekten ekonomik olarak biraz da e, zor, çok daha zor bir döneme girdiğimizin e, KOBİ'lerden aldığımız bilgilerini yerlerine ilettik. Zaten böyle bir e, normalleşme bekliyorduk ama bu normalleşme hiçbir zaman tam anlamıyla bir normalleşme değil. Bunun öncelikle altını çizmek isterim. Bundan yaklaşık on gün önce yaptığımız bir açıklama da en azından son on beş günümüzü çok daha tedbirli, çok daha kısıtlamalara ve kurallara uygun olarak geçirelim ki sekiz aydır kapalı olan işletmelerimiz, evinde kalması gereken yaşlılarımız, sokağa çıkamayan gençlerimiz var. En azından Artvin'i orta dereceli iller arasında, çünkü sayılarımız biraz o dönemde fazlaydı. Bütün arkadaşlarımızı kurallara uymaya davet ederek ilimizi orta dereceli iller arasına almayı düşündük ama bunu başaramadık, görüyoruz ki maalesef Artvin yüksek riskli gruba gidiyor. E, Haftalık gelen hasta sayımızın yüz yirmi altının altına düşürmemiz gerekiyordu bizim bu dönem içinde en azından. Ancak sayılarımız haftalık olarak maalesef bunun üstünde. Bunu düşürebilseydik orta riskli bölüme girip e, biraz daha genişletilmiş e, tedbirlerin kaldırılmasıyla karşı karşıya kalabilirdik. Bu tabloya uygun olarak biz kendi üyelerimize, Esnaf Odası Teşkilatımız kendi üyelerine, Sayın Valimiz de hepimizin, hepimiz olmak üzere bu e, tabloyu e, duyurmamızı istediler. Şimdi ne diyor bu tabloda? Biz maalesef turuncu bölümde görünen e, yüksek riskli gruptayız. Ekonominin zor olduğu bir süreçten geçiyoruz. Bu açılma, gevşetilme belki bir can suyu olacak ama tam anlamıyla nefes almamızı sağlamayacak. Eğer tam anlamıyla Artvin e, yeşil gruba, e, riskin hemen hemen sıfır olduğu gruba getirebilmek için hep beraber mücadeleye ihtiyacımız var.
H E S uygulamasında Artvin'de son durum. Hayat Eve Sığar uygulaması güncellenmeye devam ediyor. Son olarak Artvin'de yeni yoğunluk oranları uygulama yenilendi. Hayat Eve Sığar programı Artvin'in riskli bölgelerini işaretlemeye devam ediyor. Efendim, Saadet Partisi e, İl Başkanı Gültekin Soydan, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın onuncu yıl dönümü nedeniyle bir anma mesajı yayınladı. Yayınladığı anma mesajında Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın milli görüşün kurucusu ve kuramcısı olduğunu, yaşamı boyunca özellikle Siyonizme karşı mücadele ettiğini, bundan dolayı birçok kez parti kapatma cezası aldığını, kendisine acımasızca siyasi yasaklar uygulandığını ancak Erbakan'ın ömrünün sonuna kadar mücadele ettiğini dile getirdi. Yaklaşık bir yıldır süren bir küresel salgından geçiyoruz. Bu küresel salgında kısmen açık olan kafeler ve restoranlar dün yapılan kabine toplantısının ardından belirli saatler ve belirli kapasite içerisinde tamamen açılma kararı aldı.
Dün yapılan kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vaka sayısına göre ülke genelinde dört bölge olduğunu açıkladı. Düşük seviyeli, orta seviyeli, yüksek seviyeli olarak ayrılan bölgeler içinde kentimiz ne yazık ki yüksek seviyeli bölge içinde yer alıyor. Bu durumda pazar günleri sokağa çıkma yasağı devam ederken ilkokul, ortaokul, sekiz ve on ikinci sınıfların yüz yüze eğitimi başladı. Kararlar içinde en çok beklenen kafe ve restoranların açılıp açılmama konusuydu. Artvin yüksek riskli bölge içinde yer aldığından dolayı kafeler ve restoranlar sabah yedi ile akşam on dokuz arası yüzde elli kapasite ile açılacak. Uzun zamandır işletmelerini açamayan işletme sahipleri açılma kararının bir anda gelmesiyle işletmelerinde temizliğe başladı.
Dün e, yapılan açıklamalara göre bugün mekanların açılacağını öğrendik ve biz de çok acil bir şekilde Limit Pub olarak mekanımızı temizlemeye başladık. Yarından itibaren hizmet vermeye başlayacağız.
Üç aydır kapalıydık. Temizliğimizi yaptık bugün. Yarın itibariyle açacağız. Teras, restoranta tüm müşterilerimizi bekleriz.
Gündem Artvin adlı gazetemizin altıncı sayfasında yer alan habere göre Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, İslamfobiye karşı İslam'ı doğru tanıtmalıyız dedi ve devamında Batı'da İslamfobik olaylar artmaktadır. Batı'nın kendisine suni bir düşman algısı oluşturduğunu oluşturduğunu belirten Başkan Erbaş, bu algı neticesinde görev yapacağınız ülkelerde İslamofobik olaylar artmaktadır. Onlara İslam'ı ve kendimizi doğru tanıtmaya çalışmalıyız. İslamofobiya ve e, İslam düşmanlığına karşı ülkemizde kazandığınız ilmi birikimi aktarma, Kültürümüzü yaşatma ve din hizmeti sunma açısından sizlere büyük görevler düşmektedir şeklinde konuştu. Efendim, Artvin İl Başkanı Sayın e, Kemalettin e, Artvin İyi Parti İl Başkanı Sayın Kemalettin Akgök katıldığı İl Başkanlığı Kongresi'ne dair açıklamalarda bulundu.
İyi Parti siyasette makulü temsil ediyor. Onu özellikle söyleyeyim. Kavgadan, ayrıştırmadan ayrıştırmayı reddediyor. Onu e, ayrıştırmayı reddediyor. Doğru ve ahlaklı yapılan siyasetin bölgesel ve ülkesel tüm sorunların çözüm yeri olarak görüyoruz biz bizim partimiz olarak da. Kurultayların birer demokrasi şölenidir. Ben e, daha önceden de e, AK Parti'nin kongresine onun için katıldım. E, AK Parti'nin kongresine katılmam da demokrasi şölenidir. E, bu bir gelenektir. Partiler arasında bir gelenektir. Ondan dolayı da AK Parti'nin kongresine katılmıştım yani. Hatta hatta şunu söyleyeyim. AK Parti'nin kongresine katılmamda da herhangi bir sakınca görmüyorum. Çünkü genellikle bizim ufak yerlerde, böyle ufak yerlerde partiler birbirlerinin düşmanı değildir, birbirlerinin rakibidir sadece. Ondan dolayı da biz AK Parti'nin kongresinde, hatta diğer partilerin kongresinde bir tek H D P'nin haricinde bütün kongrelere katılabiliriz. Onu da söyleyeyim. H D P bizim tamamen ayrıca şeyimizdir. H D P'nin kongrelerine asla ne katılırız ne de başka bir şey. Çünkü H D P'nin Türkiye'deki durumu, kongre şeyleri bellidir. Ayrıca şunu söyleyeyim. E, kamuda çalışan arkadaşlarımızın e, bazı siyasi partilere e, arkalarını verip e, kamuya gitmedikleri tespit ediliyor. Bunu söyleyeyim. E, ondan dolayı da arkadaşlarımız siyasi şeylere dayanıp da dairelere gitmemezlik etmesinler. Bunlar bizim gözümüze gözük görünüyor ama ve bunların biz çoğusunu görüyoruz. İşte çalışıyorlar ama maalesef işlerine gitmediklerini, ama bir siyasi partiye mutlaka arkalarını vermiştirler. Yapmasınlar bu şekilde. Yani yarın öbür gün oradaki müdürleri de töhmet altında bırakmasınlar. Ondan dolayı da ben onu da özellikle de söylüyorum. Arkadaşlarımız lütfen işlerine baksınlar. Bizim vermiş olduğumuz vergilerle toplanan paralarla, vatandaşlardan toplanan vergilerle bunlar maaşlarını almaktadırlar. Ondan dolayı da bizim verdiğimiz paralarla maaş alınıyor. Bizim aldığımız o paralar hep bizim vatandaşın vermiş olduğu vergilerden alınıyor. Onun, onun için de gidip görevlerini yapsın arkadaşlar lütfen.
Artvin'in marka ürünlerine bir yenisi daha ekleniyor. Vali Yılmaz Doruk, İl Milli Eğitim Müdürü Fahri Acar ve beraberindeki öğretmenler makamında kabul etti. Kabulde yöresel kültürümüzü yaşatmak, her ilçemizde marka bir değer oluşturmak amacıyla yürütülen çalışmalar kapsamında Ardanuç Halk Eğitim Merkezi ve İskenderpaşa Çok Programlı Anadolu Lisesi tarafından üretilen Artvin bastonu Vali Yılmaz Doruk'a takdim edildi. Küresel salgının en büyük etkilerinden biri de eğitim ve öğretim hayatı oldu. Eğitim Sen Artvin Şube Başkanı Köksal Gümüş, yüz yüze eğitimle ilgili açıklamalarda bulundu.
Şimdi kaygılarımız çok fazla. Şunu da e, belirteyim.
Eğitim öğretimin yüz yüze olmasını en çok isteyen kesimler bizleriz, biz öğretmenleriz. Yani bunda eğitim seni ve diğer öğretmenler diye kesinlikle ayırt etmiyorum. Tüm öğretmen arkadaşlarımızın eğitim öğretimin yüz yüze olmasından yana tutumları kesin. Ama e, sağlık söz konusu olunca da kaygılarımız çok fazla. Özellikle Karadeniz bölgesinde, ki Karadeniz bölgesinde en iyi gözük, e, gözüken illerden birisi Artvin olmasına rağmen biz de e, yüksek riskli olan e, illerden biriyiz. E, oranımız binde yetmiş beş sanırım. Ki bu rakam da çok yüksek. Bundan dolayı kaygılarımız fazla. Özellikle il olarak kaygımız şu. Artvin ilinde öğrencilerimiz büyük oranda taşımalı sistemle eğitim öğretime erişebiliyor, ulaşabiliyor. Bu oran hafife alınabilecek düzeyde değil çünkü bildiğim kadarıyla Şavşat'ta, Ardanuç'ta hiç köy okulu yok. Bu çocuklar taşımalı sistemle geliyor. Artvin il merkezinde yine aynı. Birkaç işte Seyitler'de ve Ortaköy'de ilkokul mevcut, mevcut. Onun dışındaki tüm merkez köylerde il merkezine taşınıyor. Diğer ilçelerde de durum çok farklı değil. E, Murgul olsun, Borçka'da birkaç okulumuz var, köy okulumuz var. Hopa'da, Kemalpaşa'da yine çok az oranda Aravi'de köy okulumuz var. Bunun dışında köylerde olan bütün çocuklar e, il ve ilçe merkezlerine taşınıyorlar. Ki servisle gidip geliyorlar. E, servislerin e, taşıması ciddi bir sorun, bulaş ihtimalini daha da arttıracaktır. Bunların dışında e, pansiyonlu ve yatılı öğrencilerimizin sayısı oldukça fazla. İl dışından gelen öğrencilerimizden dolayı olsun, e, il merkezinde olsun, ilçelerden gelen öğrencilerimiz olsun. Pansiyonlu ve yatılı öğrenciler bu süreçte ne yapacak? Gerekli önlemlerden kasıt, gerekli önlemler alındığı söyleniyor ama gerekli önlemlerden kasıt okullarda sadece dezenfektan malzemesi bulundurmaksa bunun çok fazla <clears throat> yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Bu konuda gerçekten gerek öğrencilerimiz olsun, gerek okul idaresi, öğretmen arkadaşlarımız olsun, gerekli hassasiyeti gösterdiklerine inanıyoruz biz. Ama <clears throat> ister istemez çocukların olduğu bir yaşam alanında, çocukların olduğu bir ortamda o dikkatsizlik illaki olacaktır. Bu da bizi ciddi bir şekilde kaygılandırıyor. Ya biz bu dönemde okulların açılmasını istediğimiz kadar da bu pandemi sürecinin en azından e, daha e, bulaş ihtimalinin daha az olduğu bir dönemde döneme kadar ertelenmesini istiyoruz.
Türkiye'de yüz on iki çağrı, e, acil çağrı merkezlerinin sayısı yetmişe ulaştı. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Şubat ayında Kilis, Çankırı, Çorum, Gümüşhane, Osmaniye, Kastamonu, Kars, Gaziantep, Muş, Karabük, Artvin, Malatya, Tunceli, Elazığ, Iğdır, Bayburt, Aydın yüz on iki acil çağrı merkezlerinin de devreye alındığı bildirildi.
Artvin'de bir ilke imza atarak özel sağlık kabini açan Serap Hacıoğlu verdiği hizmetlerden bahsetti.
Arayan hastalarım şunu söylüyor. Keşke daha önceden haberimiz olsaydı. Yani insanlar dışarı çıkıp göremedikleri için hani diyorlar ki keşke daha önceden haberimiz olsaydı, bilseydik, görseydik, e, çağırırdık. Çok iyi hani tepkiler alıyorum. Şöyle iyi yönde. İyi ki açmışsınız. Yani hastaneye gitmek e, bizim için sıkıntı oluyor. Hastane tabii bu süreçte hasta insanlar hastaneye gitmek istemiyor. Hele çocuklarını hiç götürmek istemiyorlar hastaneye. E, böyle olunca da yani bura, buranın avantajı, hem avantajını yaşıyorum hem dezavantajını yaşıyorum. Şöyle, hastaneye gitmek istemeyen, evinden çıkmak istemeyen insanlar çağırıyorlar e, beni hani hizmet alma hizmet almak için. Fakat burayı göremeyenler de haberi olmuyor. Yani bilemiyorlar ne kadar hani broşürde olsa, açılışta yapılmış olsa bilemiyorlar. Ne yazık ki pandeminin bu dezavantajını yaşıyorum. yedi sene boyunca İSSA O S G B iş yeri hemşireliği yapıyordum. Şimdi kendi kabinimi açmak istedim. Özel Yunus Sağlık Kabini e, olarak bir kabin açtım. Bu uzun süredir aklımda olan bir fikirdi. İşte pandemi sürecinde daha çok gerekli olduğunu düşündüm ve burayı açmaya karar verdim.
Peki sağlık kabininin amacı nedir?
E, sağlık kabininin amacı şöyle söyleyeyim. Aslında evde sağlık hizmetlerine destek olmak amaçlı. E, evinizden çıkmadan şöyle e, şunu söylemek gerekirse evde hepimizin yaşlı hastaları vardır veya e, hastaneye gitmek istemeyen, evinde tedavi olmak isteyen kişiler vardır. E, onların evlerinde sağlık hizmetini, e, sağlık hizmeti almalarını sağlamak için e, yapılan kuruluşlardır. Sağlık kabini olarak kabindeki hizmetlerimiz, hani kabine gelip e, iğnenizi yaptırabiliyorsunuz, enjeksiyonunuzu yaptırabiliyorsunuz. E, doktorun vermiş olduğu serumları taktırabiliyorsunuz. Vitamin, e, hani yazdırmış olduğunuz vitaminleri serum şeklinde alabiliyorsunuz. Pansuman yaptırabiliyorsunuz. Kulak deldirebiliyor, kulak, kulak yıkatabiliyorsunuz. Bu gibi hemşirelik hizmetleri. Evde ise örnek veriyorum hastanız var, e, yataktan kaldıramıyorsunuz. Ben geliyorum hani işte hani ne yapılacaksa, pansumanı yapılacaksa pansumanı, e, iğnesi yapılacaksa iğnesi veyahut kan alınacaksa örnek veriyorum hastanız var ama hastaneye götüremiyorsunuz, kan aldırmanız gerekiyor. İ N R dediğimiz bir tahlil mesela her ay yaşlılarda e, bakılan bir tahlildir. E, baktırmanız gerekiyor. Ben gelip kanınızı alıyorum. Siz hastaneye bırakıyorsunuz. Tahlil sonucu doktorunuz, doktorunuz değerlendiriyor. Bu gibi işlemler yani.
Ardanuç İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından işitme yetersizliği olan öğrencilere özel eğlenceli içeriklerle okuma yazma öğreniyorum seti hazırlandı. Kemalpaşa İlçe Kaymakamlığı'na bağlı ilçe, e, İlçe Özel İdare Müdürlüğü'ne asaleten Şafak Lokumcu atandı. Hopa'da bir apartmanda birden fazla görülen koronavirüs vakaları sonrası tedbirler kapsamında karantina uygulanması başlandı. Haberlerimize Hopa'dan devam edelim. Kristal Pide, e, Hopa'da, e, Hopa'da Kristal Pide sahibi Hüsnü Erşen işinin e, sırrını ve pandemi süreciyle ilgili Artvin T V'ye konuştu.
Kristal Pide'nin ikinci kuşak yöneticisiyim. Babamdan aldığım bayrağı en iyi şekilde sürdürmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında başladık bu mesleğe, bu göreve. Babamızdan beri <clears throat> devam ediyoruz. En iyi şekilde Hopa'yı temsil etmek için mücadelemizi sürdürüyoruz. Kalite, güven ve temiz ve hijyen titizlikle bu görevi ve Hopa'ya ve en iyi şekilde ismini e, tanıtmaya çalışıyoruz.
Tanıtmaya çalışıyorsunuz. Hüsnü Bey, şu anda kaç elemanınız var şu pandemi süresince?
Pandemi normalde on eleman çalıştırıyorduk. Şu anda pandemi sürecinde beş kişiyle çalışıyoruz.
Şimdi bu
Bu el kendi çabalarımızla e, babamızın şeyini, mesleğini öğrenmek istek ve arzusuyla hem isteyerek yaptık hem severek yaptık. Gönülden çalışarak bu şeyi, merdiveni, çıtayı yükseltmek için en iyi şekilde elimizden geleni yaptık.
elinize geleni yaptınız. Mesleğinizi seviyorsunuz.
Mesleğimizi seviyoruz. İşimizi aşkla yapıyoruz. Titizlikle yapıyoruz. E, kaliteli malzeme, kaliteli işçilik, e, düzenli ve istikrarlı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hopa'yı temsil ediyoruz. Hem gelen misafirlerimizi iyi ağırlamak istiyoruz, memnun etmek istiyoruz. Misafirlerimize daha iyisini sunmak için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Bir seferde çok yiyip de sizi şaşırtan biri oldu mu?
Oldu tabii ki. Bir seferde mesela on bir tane pide yiyen müşterimiz vardı yani. Diye mevzusu oldu. on beş tane yerim. O dedi ki sen yiyemezsin. O şekilde on bir tane kapalı pide kapatmalı dediğimiz o
on bir tane kapatmalı pide yiyen bir insan. Bir seferde on bir tane yenen pidenin bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bundan bir şahıs on bir tane yemiş. Burası bir aile şirketi gibi. İneğinizi, sütünü sen kendin sağıp, bizzat bana demiştin ki sağdın, sütlaç yaptım. Bunu sana ineği sağmayı kim öğretti?
ineği sağmayı annemden öğrendim. Annemle biz halen hayvancılık yapıyoruz. Ee, biraz da sütümüzü sağıyoruz.
Şimdi sütünü kendin sağıp sütlaç yapıyorsun.
İneğimiz, tavuğumuz var, şeyimiz devam ediyor. Yani bu
E tabi tavuk bu kadar müşteri yetecek kadar tavuk olmaz da.
yani o kadar olmasa bile yani bir, bir kısmını karşılıyoruz yani. En eski pidemiz budur. Yani Hopa kültüründe, pide kültüründe en eski geleneğimiz kapalı pidedir, kapatmalı pidedir.
Evet, daha sonra açık yumurtalı.
Yani bunun zaten usulü kavurma ve soğandır.
Bir de içine bir ufak pul biber atılır yani. Bunun en eski usulü budur.
Lezzeti budur.
Bu açık pideler daha sonra insanların isteklerine göre yani icat olmuş yani.
Evet.
Ama ilk önceden fırınlarda böyle kapatmalı yapılmış yani. Ta bin sekiz yüzlü yıllardan beri bu gelenek var, devam ediyor.
bin sekiz yüz yıllardan beri
Bu gelenek devam ediyor. Bu fırıncılık geleneği.
Hopa'nın fırıncılığında kapalı pide.
Evet. Kapalı, kapatmalı. Bunun esas orijinal ismi kapatmalı.
Evet.
Biz bu Hopa'da kapatmalı diyoruz.
Hayvansever vatandaşlarımız sokak hayvanlarıyla birebir ilgilenmeye devam ediyor ki sokak hayvanlarının en ihtiyaç duyduğu şey sevgidir.
Otur, otur oğlum.
Otur bana, otur yere otur, yat bana, yat bana.
Otur, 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 otur. Yat şöyle yat. Otur. Yat, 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 yat. At, tut ver, tut ver. Ver, ver.
Çok.
Akıllı, çok akıllı. Bir daha ver oğlum, tut, aferin. Bırak. Bir daha ver tutun, tut, tut ver, tut, tut. Görüyor musun? Çok akıllıdır, çok. Bu mahallemizin aslanı. Atlasıdır bu. Çok akıllıdır. Ne?
Şimdi kaç tane hayvan besliyorsun sokakta?
Vallahi burada olan hepsi bizim. <laughs>
Kaç tane var?
Kediler, köpekler.
Ha, beş on tane var.
He.
He, ben de besliyorum.
Kediler var.
Kedi mi?
Yediriyoruz.
Benim dumanım var bir tane.
Kediler, kedi, köpek fark etmez.
Yavruyken büyütmüşümdür.
Hepsini şey yapıyoruz.
Burada gelir yer.
Nasıl size yolda arkadaşlık ediyor mu hayvanlar?
O
Korumacılık yapıyor bana.
Size korumacılık. Sabah kaçta işe başlıyorsunuz?
Evet. Saat yedide.
Yedide tanıyor sizi.
Evet. Tanıyor. Saat yedide beni bulur. Akşama kadar benimle birlikte gelir.
akşama kadar gezer onunla.
Mesai. Ha, çok güzel.
Mesai bitimine kadar benimledir.
Çok akıllı.
Ha, size hiçbir şey olmaz o zaman. Size kafa tutanlar hani
<laughs> Yabancı hayvanları peşime bırakmıyor.
Yok işte yok.
Yabancı köpekleri.
he, onlar zaten
Yanıma bırakmaz. Kesinlikle yanıma bırakmıyor.
şey sahiplendi mi çok vefa.
Önceden önceden dumana bağırıyordu kedime. Şimdi ona hiçbir şey yapmıyor. Kızdım ona.
He. İsmi neydi onun? Bunu?
Bunun Atlas.
Atlas.
Atlas. E, boyundaki şey kim? Sahipli değil değil mi sokak?
Sahip.
Ya sahip normalde da.
Sahiplidir ama sahibi <laughs> bırakmış, durmuyor yerinde.
Geçen şimdi
Ulan bu berberin köpek ya bir şey ben.
e, geçen şimdi sahibi bunu gördü bura bayan.
Hayır sahibi, sahibi bunu bıraktı ya. Yazık oldu.
Evet.
Yok bayan gördü dedi. Neredesin sen dedi.
Evde durmuyormuş.
Bu geldi benim yanıma sığındı. Sahibi bana bağıracak diye. Ben bana sığındı. O kadar akıllı hayvan yani.
Çok, çok güzel.
Evet, Kültür Sokağı'nda Bobim, Bobimiz yastığını mesken tutmuş kaldırımda. Şu anda çok tatlı bir görüntü var. Bunlar da ayrı bir can. Ne yapıyorsun bebişko? Ver yastığını ver bana. Yastığını ver. Yastığını alayım mı ben? Bu yastığı alayım mı ben? Alayım mı? Ver, ver, gel. Yastığını mı vermiyorsun bana? <laughs> Ver, gel, gel. Ben alayım yastığını seni. Ver, ver, ver. Gel. Vermeyecek mi bana? He? Gel. İsim koydunuz mu? Kültür Market. Köpeklerin isimleri var mı? Yastık nereden buldu bu yastığı? Bu yastığı nereden buldu? Böyle bugün mesken tutmuş buralara. Canım. Ver yastığını ver bana. Ver. Ver yastığını ver, alayım ben bunu. Bunu alayım ben bunu. Bunu alayım, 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 alayım. Gel. Gel.
Artvinli T V olarak ana haberlerimizin bugünlük de sonuna geldik. Bir sonraki gün yeni haberlerimiz ve yeni içeriklerimizle görüşmek ümidiyle hoşça kalın.